Neyse ne, geçin yerlerinize. Sözlü yapacağım.
Aa, kim nişanlanıyor öğretmenim?
O öyle bir şey değil, at kuyruğuna çamaşır suyu döktü. Karı tahtaya çıkarıp soru soracak.
DS şu anda sana kızacaktım ama doğruyu söyleyince beni şaşırttın.
Evet, normalde bu mallıklar Feriha'dan çıkar ama o bugün oksijeni tamamen kesmiş. Şuna bak.
Kapat çeneni DS. Yoksa seni kurbağaya çeviririm.
Ben de şimdi süpürge alırım. Gerçek cadıya benzeyene kadar kafana kafana vururum, olur mu?
Feriha gel bakalım, senden başlayalım.
Benim ismim Cadı Feriha.
Tamam cadı Feriha.
Geldi mi öğretmenim?
28 artı 56'nın cevabı nedir?
Cadılarla ilgili bir şey sorsanız olmaz mı öğretmenim?
Yok anasının trafik dubası. Öyle bir şey varsa ben de ZURNA DÜRÜMLERLE İLGİLİ SORU İSTİYORUM.
PUBG'deki her şeyi bilirim öğretmenim. Bana bir şey sormayın öğretmenim.
Yok öyle bir şey. Tamam serbestsiniz. İyi ki bir şey deneyelim dedik. 2 dakikada meyve suyu gibi oldunuz ya.
Oho, İrem Hoca'nın bakını buldum artık. Her ders beynini yakacağım böyle.